Bugünün tarot kartı, Kılıçların Üçlüsü kartıdır bu. Bu kart genellikle kalp kırıklığı, kayıplar ve duygusal acılarla ilişkilendirilir. Bugün, geçmişte yaşadığınız bir kaybı veya duygusal zorluğu yeniden düşünmek için bir fırsat sunuyor. Bu durumla yüzleşmek sizi daha güçlü hale getirecek ve ilerlemenize yardımcı olacaktır. Kılıçların Üçlüsü, aynı zamanda zihin ve duygu arasındaki çatışmayı da temsil ediyor. Bugün, hakkında düşünmek istediğiniz duygusal bir mesele varsa, bu konuyu ele almak için iyi bir zaman. Kendinize karşı nazik olun, duygusal yaralarınızı iyileştirmek zaman alabilir. Fakat bu süreçte kendinizi tanıma şansı bulacaksınız. Aynı zamanda bu kart iletişimin önemine de vurgu yapıyor. Eğer bir sorun yaşıyorsanız, hislerinizi paylaşıp içsel yüklerinizi hafifletmek için güvendiğiniz birine açılmayı değerlendirin. Unutmayın, acıların üstesinden gelmek için başkalarına ihtiyaç duyabiliriz. Kılıçların Üçlüsü, bu sürecin başlangıcı ve